Kenardan gerekli işaret de gitti. Dördüncü hakem Ali Kandemir'den İlk düdüğünü çalıyor. Maç başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Mücadeleye de konuk takım Karagümrük'ün vuruşuyla hareket geldi. Fatih bıraktı. Sağ kanatta Uğur var. Ama topu gönderdiği yerde takım arkadaşı yok. Baskı sonuç verdi şimdi. Etkili gelebilir Emirli Manisa ekibi. İsmail Aktan'ın gerisinde kaldı. Atak devam ediyor. İsmail Aktan yaptı ortayı. Top doğrudan kaleye gidiyordu. Son anda Tarık riske girmedi ve kornere attı. İki rakibi karşısında yerden oynadı. Erkan şut, top kalecide kaldı. Yusuf. Emir karşısında Ramazan. Emir'den sıyrıldı ilk hamlede. Ramazan bıraktı içeri. Ceza alanında Turgut Doğan şut, az farkla dışarıda. Sami Can'ın pası savunma arkasına etkili olabilir Manisa Büyükşehir Belediyespor. Alper topu öne aldı. Bıraktı İsmail Aktan'a şut şansı. Gerilerden gelen oyuncu da var. Vuruş geliyor ama oldukça etkisiz. Tarık tereddüt etti. Sinan döndü. Vuruş açısı arıyor. Sinan pozisyon büyüdü ve son anda savunma çıkarttı geriye ama Uğur yine müdahaleyi yapıyor. Pas arası yaptı. Ardından bir uzun topla Bilal Aziz'den Turgut Doğan çıktı kaleci kalesinden. Son anda müdahale. Elle oynama beklentileri ve kırmızı kart çıkacak. Yardımcısına baktı Abdülkadir Bitigen. Yardımcıdan evet işareti geldi ve kırmızıyı çıkarttı. Yusuf kırmızı kartla oyun dışında. Bariz gol şansı olarak değerlendiriyor. Bunu maçın hakemi 72. dakikada ve kırmızı kartı gördü Yusuf. Onur sol kanada doğru döndü. Erhan sıyrıldı rakibinden. Erhan vurdu, golü attı. Erhan attı. Erhan'ın golü geliyor ve Manisa Büyükşehir Belediyespor 1-0'lık üstünlüğü yakalıyor sevgili izleyenler. Maçın son bölümleri dakika 90 Erhan golü geliyor. Onur'un pası Erhan'ın golüyle 1-0'lık avantajı yakalıyor. Bugün iyi bir performans sergilemişti Erhan. Golünü de attı. İşte Onur. Uğur'dan böyle sıyrıldı. İyi kontrol, dar açı ama uzak köşeye net bir gol vuruşu. Büyük sevinç var Manisa tribünlerinde. En az 5 dakikalıkta kayıp zaman işareti geldi. Erhan gol sevincini böyle yaşıyor. O topu kaybediyor Erkan. Ardından da 90 dakika tamamlanıyor sevgili seyirciler. Manisa Büyükşehir Belediyespor Fatih Karagümrük'ü 90. dakikada Erhan'ın kaydettiği golle 1-0 mağlup ediyor.